Merhabalar. Yağ bakımına hazırlık yapıyoruz. Bu yağ beş litrelikten çıkan yağ. Şu bidonun aynısından çıkan yağ. Orijinal bir yağ. Bu bidon beş litrelik bir bidon. İçinde yarım litre kadar var. Bu da orijinal bir yağ. Şu şekilde beş litreliklerde şey olur. Folyo olur. Kalındır bu. Bunu çıkarmaya kalktığınızda <clears throat> buralardan çıkmaz. Böyle koparak çıkar. Şöyle asıldığımda gelmiyor. Çok sert yapışmıştır. Bunlar orijinal şey. Üzerinde Castrol yazmaz. Yurt dışıdır. Bunun şöyle üretimi yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi. Ee, şimdi bundan biraz örnek alacağız. Örnek alacağız biraz. Ne durumda olduğuna bakacağız. Şu şekilde. Kokusuna falan bakacağız. Evet. Şununla şunu karşılaştırabiliriz. Şu yağla bu yağ renk olarak aynı hale gelmiştir. Şimdi şöyle yapalım. Burada ya, burada da iki bin yirminin on birinde, iki bin yirminin on birinde üretilen bir yağ var. dört litrelik. Şimdi biz bunu kullanacağız. Bunun orijinalliğinden de faturası var zaten yağın. Bunu daha önce açmıştık. Şöyle bir daha bakayım. Evet. Bunlar şu şekilde bir yağ. Bu da böyle, bundan da bir artık bakım zamanı yaklaştı. Bunu da ah şu an yırtıldı. Açtık. Böyle açtığımızda bunu buradan koparmaya çalışırsak kopmuyor. Dikkat edin. Böyle asılıyorum, kopmuyor. Çünkü orijinal yağ. Sahte yağlarda bu buradan hızlıca çıkabiliyor. Bakın bunu zorla açmama rağmen buradan kopmadı. Orijinal yağ olduğu belli. Evet, bu şimdi birazcık alalım. Şey olarak rengine bakalım. Evet. dört buçuk litre. Şimdi şunun, şunun ve şunun rengi. Bir de bunu alalım. Bir de bu daha eski. Bir de bunun rengini renk olarak karşılaştıralım. Evet, bunun kutusundan kaynaklanan bir renk değişimi varmış.
Evet, üç aşağı beş yukarı hepsi daha iyi. Şu birazcık daha sarı, bu daha yeni açıldığı için açıldıktan sonra bekletilince birazcık daha yavaş yavaş koyulaşıyorlar. Şu birazcık daha sarı, diğerleri olması gerektiği gibi. Şimdi kokularına bakayım. Orta şeker. Orta şeker. Evet. Bununla bu, şu ikisi birbirine daha yakın kokuyor. Evet. Evet, birbirine. Yani bu, bu da aynı. Hemen hemen üçü de sağlam yağ. Şimdi biz bundan dört buçuk litre kullanacağız. dört litrelik elimizde var. Ee, yarım litrelik daha şunu kullandık mı yeterlidir. Bu yine kalacak. Ee, aldığımız firma faturalı ürün alıyoruz. Fatura burada. Ücreti de toplam üç yüz T L. Şu yeni aldığımız iki bin yirmi dolumu olan üç yüz T L fatura kesilmiş. E, faturalı, güvendiğimiz ve kontroller sonucunda da bizim kaliteli gördüğümüz yağ. Evet, bu. Biri yurt dışı üretimli, biri de yurt içi üre-, yani yurt içi üretimli dört litrelik. E, şimdi yağlar bu kadar. Evet, şimdi filtrelere geldi sıra. Man filtre. Bu içinden çıkan man değil. Evet, bu içinden çıkan e, Motokar marka. Motokar marka ama man değil. Filtreler değiştirirken de e, şu, şu böyle içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu man filtre daha kalın, daha yumuşak bir yapısı var. Şu şekilde man filtrenin ismi çok şey yazılıyor. Biraz kalın bu. Etli bir yapısı var. Şöyle orijinal bir filtre. Orijinalliğinden. Bu da zaten man değil. Bu daha ince. İkisi de karbonlu ama bunu daha önce almıştım ben. Farklı bir marka. Bu filtre orijinal man filtre. Bunu da koyalım. Şu şekilde koyalım. Sonra hava filtreleri. Bu da orijinal man. Hava filtresini değiştireceğiz. Orijinal man. Ee, hava filtresi şu şekilde oluyor. Hmm.
Yani MAN ismi çok küçük yazılıyor. Bu orijinal olanı. Böyle kulaklarının arası çok incedir bunda. Böyle yüz, yüzden fazla şey vardır. Kulakçık vardır. Burada sahtesinde yüzden alttadır. Yüzün seksen kadardır kulakçık. Bunun yüzden fazladır. Daha büyük bir hava hacmine sahiptir. Ee, daha güzel çekişi vardır. Malzeme kalitesi olarak bakmadım. Bunun yanmaz özelliği var ama sahtelerinin var mı ama bilmiyorum ama hepsinde de MAN yazar şurada. Sahtesinde de yazar. Ama burada sahtelerin buraları kalındır. Yani şuraları daha seyrektir. Hacmi, çekme hacmi daha düşüktür. Çünkü bu on bir metre falan bunu açarsak sahtesi yedi sekiz metre geliyor. Bunlar şuralar dolduktan sonra tıkanmaya başladığı zaman sahtesi ilk önce nalları dikiyor. Çünkü on bir metre yüzeyden çekmekle yetmiş seksen metre yüzeyden çekmek aynı değil. Bu yüzeyler belli bir noktadan sonra tıkanıyor. Bizim aracımızda zaten şu an için on üç bin kilometre yaptık. İlk tıkanan bu oldu. Şimdi bunu değiştireceğiz. İlk tıkanan hava filtresi oluyor. Yağ filtresi var. Yağ filtresi orijinal. Şu şekilde yağ filtresi orijinal MAN. Bu orijinal bir filtre. Orijinal bir filtredir bu. MAN marka. Bir de bunun MAN marka şey filtresi var. Bu yakıt filtresi, dizel filtre. Bu da orijinaldir. Bu da MAN'dır. Faturalı garantili ürün alıyoruz. Bunu da orijinal olarak aldık. Bu elli bin kilometrede değiştiriyorum ben bunu. Eğer hani yakıt sıkıntılı yakıt almadıysak üç bakımda bir değiştiriyorum. Sıkıntılı yakıt olursa, eğer yakıttan bir performans düşüklüğü olursa iki bakımda değiştirebiliriz. otuz bin kilometrede. Şimdi ben on üç bin kilometre kullandım. Arabamda performans düşüklüğü var. Bunun nedeni e, hava filtresi ise ilk önce hava filtresini değiştireceğim. Bu performans düşüklüğü değişirse hava filtresinden kaynaklı. Eğer değişmezse zaten iki bakımı geldi. Dizel filtreyi, yakıt filtresini değiştireceğim. Yine performans düşüklüğü gitmezse bu sefer yağını değiştireceğim. Buradaki performansını on üç bin kilometre kadar kullandım. Performansı düştü şu an. Yani atak yapmıyor. Gaza sert bastığımızda hızlıca kalkmıyor. Bunun nedeni Ee, şey olabilir. Yakıtla sert bastığınız zaman gaza yakıtla hava aynı ölçüde hızlı bir şekilde karışması gerekirken hava filtresi hava akışını engelliyor olabilir tıkanıklığından dolayı. Yakıt filtresi yakıtı engelliyor olabilir. Yani istediği oranda yakıtı istediği oranda havayla almak istiyor ama e, hava filtresi tıkalı olunca çekemiyorsa bu sefer çok yakıt az hava olur. Yeterli performans olmaz. Daha çok yakıt yakar. Dolayısıyla biz bu ilk önce hava filtresini değiştireceğiz. Sonra performansına bakacağız. Eğer performansta artış varsa sorun hava filtresindendir diyeceğiz. Yoksa sırasıyla yakıtı değiştireceğiz. Sonra yağı değiştireceğiz. Yağdan da olabilir. Bu kadar anlatacaklarımız. Herkese iyi günler.